Süper Gamer'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk haftalık sohbet videomu çekeceğim. Çok değişik değil mi? Yok bir şey, devam edelim. Size birkaç şeyden bahsedeceğim. Bir salak mıyım ben? Unutkanlık olmuş. Minecraft'ta Hunger Games oynayamıyorum arkadaşlar. Çok kötü bir durum. Maalesef. Ne yapalım? Sesim de kötü, hastayım. Bak şu eşya. Ne mal susuyorum ya. Neyse arkadaşlar, Minecraft'ta Hunger Games oynamıyorum bir. İkincisi attığım köylü bir tane vardı ya. Yeni çektiğim survival bölümü. Server bozulmuş demiştim. O da bozuldu. Bir önceki de bozuldu. O yüzden survival çekmeyeceğim. Şimdi Minecraft'ta da çok seviyorum arkadaşlar. Çekmek istiyorum. Iron haritası olsun. Başka Hunger Games olsun, Survival olsun, Creative'de eğlencesi olsun, Nether'a gitmek falan olsun. Hoşuma gidiyor Minecraft. Ama maalesef Minecraft oynayamıyorum. Giriyorum server'a, bir bakıyorum 5-10 dakika sonra server'dan atıyor. Kötü bir durum. Arkadaşlar niye sağa sola bakıyorum ben de bilmiyorum. Neyse işte olmuyor yani. Oynayamıyorum. Minecraft bağımlısıyım. Seviyorum Minecraft'ı. İleride bilgisayarımız olacak. Bilgisayarımız tamir olunca sizlerle bilgisayarda çekeceğim. Bilgisayardaki kanalımı da kuracağım. Bilgisayardaki kanalımın adı da herhalde Süper Gamer olur bununki gibi de. Onun biraz bir sayı falan bir şeyler ekleriz ya. Onu değiştiririz biraz. Da o bilgisayardaki kanalımı da kurunca size söylerim. Tabletteki kanalıma devam etmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Devam edin de. Yoksa tabi bilgisayarın oldu mu bırak bu işleri de bilgisayardan devam edeyim. Ama arkadaşlar tablette gerçekten zor yani. Zor nedir ya? Zor yani arkadaşlar tablette Minecraft çekmek. Biraz zorlanıyorum yani, serverları yapmak için 2 saat uğraşıyorum. 12-14 dakika bir video çekeceğim. Bayağı bir uğraştırıyor insanı. Mesela az önce bir parkur çektim, attım az önce. Kendisini gidecek şimdi o da YouTube'a. Bir 10 dakika, 10-15 dakika sonra kendisi YouTube'da olur.
Şimdi onu çektim. Çok zor. Creeper patlatıyorum. Arkamdan beni itikliyor. Abi saçmalığa gel. Başka parkur çekeceğim. Açıyorum. Gravity Runner çekecektim. Abi yolu açmak için kumları kırman lazım. Kumları kırıyorsun. Parkur yok oluyor. Saçmalığa gel. Minecraft P'de böyle ufak tefek hatalar, bayağı büyük bir hatalar var. Ufak tefek değil bunlar. Sadece benim tabletimde mi oluyor yoksa başkasında da mı oluyor bilmem. Maalesef arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni seriler çekmeyeceğim tablette. Zaten tablette çekeceğim seri nedir ki? Burada biraz çekeceğim, içimden gelmiyor. Çekmek istemiyorum. Bu kadar yani. Borderlands'ı çekmek istemiyorum. Vegas Gangster'i çekeceğim. Oyunda bir görev buldum. Çok eğlenceli. Uzaylıları öldürüyorsunuz. UFO kaçırıyorsunuz ve onu en yüksek helikopter indirmeye indiriyorsunuz. E-Man, G-Man, E-Man midir nedir? Onun görevi. Bir türlü yükleyeceğim arkadaşlar. Olmuyor yani. Yükleyemedim. Ya video çok uzun diyor. Serverda hata var diyor. Açıyorum. Kasıyor. Olmuyor yani. Videonun süresi yetmiyor. Kanalım yeni olduğu için çok uzun videolar çekemiyorum arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Haftalık sohbetler, vloglar cuma günleri olacak. Bugün de cuma zaten. Cuma günleri çekeceğim vlogları. Genellikle akşam çekerim. Sabah akşam karışık, benim işim belli olmaz. Neyse arkadaşlar, Süper Gamer'dan bugün bu kadar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.